Bir zamanlar, küçük Otis'in çok sevdiği bir oyuncak ayısı vardı. Adı Bal'dı. Otis, her gün Bal ile oynar, maceralara atılır ve onunla her şeyi paylaşırdı. Bal, onun en yakın arkadaşıydı. Ancak bir gün, Otis'in en sevdiği oyuncak kayboldu. Otis, odasını alt üst etti, evin her köşesine baktı ama Bal yoktu. Otis, üzüntüyle annesine koştu ve gözleri dolu dolu anlattı, "Bal kayboldu, onu bulamıyorum." Annesi Otis'i teselli etti ve cesaretlendirdi, "Üzülme Otis, Bal'ı bulacağız. Birlikte arayacağız." Otis, annesiyle birlikte evin her yerini aramaya başladı. Ancak ne yazık ki, Bal hala bulunamamıştı. Otis, umutsuzluğa kapılmak üzereyken annesi ona dönüp şöyle dedi. "Otis, bazen sevdiğimiz şeyler kaybolabilir. Ama kaybolan her şeyi bulmak için elimizden geleni yapmalıyız. Belki de Bal bir maceraya çıktı ve bir yerlerde bekliyor olabilir." Otis'in içindeki umut tekrar yeşermeye başladı. Kararlılıkla annesiyle birlikte aramaya devam etti. Sokakta, parkta, her yerde Bal'ı aradılar. Ve nihayetinde parkın köşesinde küçük bir bankın altında Bal'ı buldular. Otis sevinçle kucakladı onu ve sarıldı. Annesi gülümseyerek, "Görüyor musun Otis, asla umudunu kaybetme. Zorluklar karşısında cesaretini ve kararlılığını koru. Her zaman çözüm bulabiliriz." Otis, Bal'ı kaybetmenin üzüntüsüyle başa çıkmayı ve hiç vazgeçmeden aramayı öğrenmişti. Artık biliyordu ki, ne olursa olsun, cesareti ve umuduyla her engeli aşabilir, her problemi çözebilirdi. Ve o günden sonra, Bal'ı daha da fazla sevdi ve hiçbir zaman kaybetmedi.